Karakteristik özelliklerinden mi bahsedeyim?
Varsa evet matkap bize yeteneğini göster kardeşim.
Evet.
Kameraya biraz yaklaş, mikrofona biraz yaklaş, öyle göster.
Soundpad demiştik Batuhan ilk başta, hatırlıyor musun?
Mesela bir şey soracağım kardeşim.
Ya oğlum bu ne ya?
Bir dakika, bir dakika, bir şey soracağım. Sen bu yeteneğinle bugüne kadar A noktasından bir B noktasına gidebildin mi ya?
Evet.
Bunu soruyorum sadece. Yani bir adım ilerlemeye yaşandı mı mesela bu yetenek sayesinde?
Bir şey diyeyim. Bir gün işe yarayacağına eminim bu arada bu yeteneğin.
Peki denemek istiyorum. Aşağıki odalarda Melodi bir hanımefendi var mı?
Evet.
Yani tanıdığın da olur. Veya hanımefendi olan var mı? Bakalım etkileyebiliyor muyuz yani bu matkap olayıyla bir etkilenmesi olabiliyor mu yani, söz konusu mu? Bir de bu yeteneği nasıl keşfettin diyen var.
Bu anlattık ki bunları biz yancı alımlarında. Niye izlememişler ki?
<laughs> Doğru söyle şimdi sen ama niye azarlıyorsun ki sen amına koyayım yani?
Doğru.
O bölümü kaçırmış demek ki.
Tamam, ben bunu nasıl keşfettim? Bir gün hani ıslık falan çalarsın. Nasıl ıslık çalmayı keşfettiysen ben de aynı şekil keşfettim. Yani baktım böyle bir ses.
Oğlum durup dururken bir insan kendisinden matkap sesi çıkartmaya çalışır mı amına koyayım? Yemek söyle 23.30 çok güzel. Teşekkür ediyorum. Evet çekin abi. Çekin abi.
Bende olmuyor ki abi. Bende elektrik süpürge oldu he.
Sende oluyor da ağzından olmuyor senin. <laughs>
<laughs> Ne vuuu çıkıyor bende kanka.
Sende de oluyor normalde ama ağzından olmuyor. Sen uyuyorsun genellikle o olduğu zamanlarda. <laughs>
<laughs> Bende bu kadar.
Evet Melodi.
Evet. Aşağıda tanıdığım yok bu arada.
Yok mu ya bir gelecek bir hanımefendi, hemen testini yapalım. Aylin var burada mesela. Buradan bakıyorum. Odaları da kullanıyoruz, atıyorsunuz, temizlemiyorsunuz. Bakalım burada.
Matkap.
Aylin şey miydi?
Evet.
Among Us'ta şey telefondan giren kız mıydı?
Olabilir. Bir çekelim mi ya? Zarar olmaz herhalde.
Bu kişnemeyle karışık verebiliyorum ben.
Nuri Aylinlerin yanındaydın. Gelecek miymiş Aylin?
Denerim bu arada kabul.
Yo ben nasıl gittim ki ben oraya?
Ne bileyim oğlum. Aylin hoş geldin.
Ben hoş buldum.
Yayındasın şu anda. Kusura bakma, seni anlık çektik.
<chuckles> Yok estağfurullah, merhaba.
Şimdi sana çok anlık bir deney yapmak istiyoruz Aylin, müsaitsen.
Tamam, müsaitim.
Tamam şimdi Discord'daki ekranı paylaşan iki tane lavuk var, görüyor musun onu?
Bana niye sallandı?
<laughs> Gördün mü onları?
<chuckles>
Ben kabul
Evet mi? Bir dakika ya.
Gördüm.
Aylin Hanım niye bizi eve lavuk olduğumuza kanaat kıldınız?
<chuckles> Sezi diyelim, hissettim.
Bu Aylin'de de böyle bir gülüş var, anladın mı?
Teyze mi?
Tövbe estağfurullah.
Ben gidiyorum ya. Lavuk dendi.
Tamam. Evet Aylin burada mısın?
Buradayım.
Ha. Buradayım. Hayırdır amına koyayım. <laughs>
Var değil mi öyle bir ev? Aldın ya kendine.
Sen niye bize atarlısın gibi kadar onu anlamadım. Buradayım amına koyayım.
<laughs> Ne oldu lan matkap? Etkilendin mi gülmekten, sesten mi etkilendin?
Ben
Aklın gitti amına koyayım.
Yani şu anda konuşmama hakkımı kullanıyorum.
He, anladım.
Belki ileride.
Ha, cool takılıyorum diyorsun.
Aynen de öyle.
Şimdi Aylin, şu sağdaki arkadaşı görüyor musun gözlüklü?
Evet.
Dur oğlum bir elinden bir kaza çıkmadan ben kamerayı kapatayım. Diye girmeyelim.
Ha.
<laughs>
Aylin. Matkap, kendini bir Aylin'e tanıtır mısın önce?
Aynen ben 22 yaşındayım. 1 Şubat'ta 23 olacağım.
Bize niye detay vermedin de 23 dedin amına koyayım da Aylin'e 22'den 23 oluyor.
Ama ben de ilgilenen Aylin şimdi Çağrı Ergün sen de mi biz bir birliktelik yaşayacağız veya da duygusal bir ilişki yaşayacağız?
Oy.
Demek ki bu kıza hemen anlatmak.
Aylin'le mi yaşayacağım pezevenk? Daha yeni geldi kız amına koyayım. Ya işte diyorum aç hayvan yani bu adam.
Ya hayır, content peşinde. Content'e ayak uydurmaya çalışıyorum ben.
Hemen iple birliktelik yaşamı hayal etmiş.
Hayır. Hayır hayır öyle değil yani.
<laughs>
Duygusal bir birliktelik.
Oğlum birlikte yaşamayacağına yalan mı söylüyorsun yaşını sen?
Yok, bu soruyu anlamadım bu arada.
Samet ne diyorum ben de anlamadım amına koyayım.
Samet, Samet, Samet harbi. <chuckles>
Ama evet, hayır dedim yani.
Senle...
Kulaklık fazla sıkıyor olabilir mi ortağım?
Evet Aylin arkadaşımız 22'den 23'e doğru gidiyor.
Mal.
Hı hı.
İktisat 3. sınıf öğrencisiyim. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi.
Konuşurken sigara dumanı doğal yöntemlerle çıkartabiliyor.
<chuckles>
Öksürtür normalde adam yapıyor yani. Bu da önemli bir detay. <laughs> Evet başka?
Mat yani belki görmüşsündür az önce matkap sesi çıkartabiliyorum. Bu ne kadar seni etkilemişti bilmiyorum ama
Nasıl şimdi size nasıl bir ortam olmalı ki ailenin senin matkap sesinden... Aylin şimdi bütün objektifliğinle bu arkadaşa bakıp tamam mı? Matkap sesini dinleyebilir misin?
Hı hı.
Sonrasında senden etkilenmeye çalış ama anladın mı? Kendini bir zorla bakalım ne kadar ne olabiliyor.
<chuckles> Tamam.
bir etkilenme matkabı
Tamam mı?
Odaklandım.
Sen de bak, sen de şimdi matkap.
çıkarttım ama böyle bir bakış
Sen de şu Discord'daki ses ve görüntü ayarlarından oradaki desibeli sola doğru al.
Evet.
Bütün ses gelsin yani.
Evet.
Onu iyice düşür yani.
Tamam, hemen ayarlıyorum.
Bunları artık anla, profesyonelleş artık.
Bir dakika.
Hadi oğlum.
Doğru. Bu çıkış sesi mi giriş sesi mi?
Giriş sesi.
Peki. Zaten full değilmiş ki o.
Baba altta hassasiyet var ya, hassasiyet.
Neyse.
Konuştukça atıyor böyle.
Evet.
Giriş hassasiyetini turuncuda doğru çekeceksin, turuncu tarafa.
Onu sola çek. Sol tarafa doğru çekeceksin.
Çektim.
Aynen havayla beraber tamam okey.
Niye bu kadar sakinsin lan sen, beni korkuttun şimdi.
Yok, çektim çektim.
He tamam, şimdi ailene etkileyici bir matkap istiyorum, anladın mı? Aileni gördün. Matkap kafayı yedi falan böyle, anladın mı? Aileni istiyorsun.
Tamam, nerede karşılaştık?
Nerede karşılaşmış oğlum, bir dakika. Aylin nerelere gidersin sen?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
İstanbul'da Türkiye'de karşılaştınız.
Şehir olarak değil. Mekan.
Yani Aylin.
Yürü be oğlum be.
Ne bileyim İstanbul'da caddede falan bir karşılaşmış olalım İstanbul'da.
Bunlar ikisi de rahatsız ha.
Tamam, şu an yürüyorsun sen, tamam mı?
Aylin de iyi değil yani ha, onu da söyleyeyim.
Ben de karşıdan geliyorum.
Aylin'le gidik yani.
Şöyle bir gördüm seni.
Evet Aylin Hanım.
Şöyle bir yaklaştım. Böyle sana doğru bakarken
Allah'ım yarabbim sen bizi koru matkaplardan.
Dur.
Bu daha çok laf atmaya benzedi sanki.
Hayır hayır, laf atma.
Aylin ilk tepkin ne olurdu Aylin bu durumda?
<chuckles> Kahkaha atardım herhâlde. <chuckles>
Ama zaten atıyorsun ki onu.
Ama yani ne yapabilirsin ki biri sana matkap sesi çıkartınca?
Mesela Aylin bu kahkahanın şey şöyle bir kahkaha mı yani beni kahkaha attıran erkeklerden hoşlanırım attıran kahkaha.
Yok, böyle değil. Hani, ne yapıyor bu artık yani kahkahası.
Tamam o zaman daha enerjik bir matkap.
Hadi bakalım gelsin.
Ha.
Tekrardan Aylin'i gördüm. Böyle baktım bir.
Aylin kamera açabiliyor musun?
Yok, hayır, şu an müsait değilim.
Ya şu an müsait değilim deyince insanların aklında hep böyle bornozlu bir tablo oluşuyor ya.
<chuckles>
Onu da açıkla da insanlar kudurmasın burada. Müsait değilim çünkü işte
Yok, hayır, hani pijamamla oturuyorum sıcak yatağımda.
ha, tamam yani insanlar da hani algı o açısından söylüyorum.
<laughs>
Şu an müsait değilim deyince chatte 10 bin 1 bin kişi var.
Yok, o anlamda değil hani.
Yani 7-8 bini kafayı yedi, anladın mı? <laughs> Nasıl müsait değil acaba diye. Onu açıklayalım ki kimse de hani şey olmasın.
Ya, hazırlıksızım ya, 10.000 kişi beni böyle görmesin. <chuckles>
Ya sıkıntı değil ya. Evet.
Yok, yok, evet.
Tamam, matkap ikinci matkabını yapıyor sana. Delme ama delmeden.
Bu şimdi
Evet.
kabul görüldü mü? Ben sapık rolüne düşmedim.
Buna kahkaha attı. Buna kahkaha attı. Matkabı yaptı.
Tamam. O zaman biraz daha ofansif olayım. Madem bana bir pes verdi ilk aşamada.
Tabii sana kahkaha attı. Yani senden koşarak uzaklaşabilirdi.
Aynen.
Gitmedi, kahkaha attı.
Evet.
Evet, şimdi çay içebiliriz kesinlikle.
Evet.
<laughs>
Bu kadar kolay mıydı amına koyayım? Oldu mu? Aylin?
Ne oldu Çağrı Ergün?
Yani artık <chuckles> bu
Ne oldu?
Oğlum bak çocuk.
kadar çabaladı yani, anladın mı?
Bana bu matkabı öğretmezsen seni de siktim belanı bak.
Bir şey yapmak gerek.
Hemen bana bunu öğretiyorsun. Gideceğim böyle kızların arkasından. Deliyim abla, matkabım ben. <laughs>
Ciğer testi yapayım mı? Kaç saniye yapacağım?
Ne testi?
Ciğer testi, ciğer.
Ha yap bakalım, ciğer testi yap.
En uzun ne kadar çıkartabileceğim, tamam mı?
Simit muhabbeti gibi ha.
Baba sen kendine bak, benim neyim komiğime gidiyor biliyor musun? Sen kendine bu challenge'ları evde nasıl oturdun kendine verdin amına koyayım ya.
Ben yıllardır yapıyorum. Her gelen yapsana falan diyor.
Evet.
Tamam, ciğer testi.
Triplere gel amına koyayım ya. Gören de amına koyayım yani gerçekten
Bir dakika.
Ödül alacak ya biraz daha zorlasa.
insanlık namına bir şey yapıyor zannedecek. Alt tarafı matkap sesi çıkartacak ya. Triplere gel. Derin nefes alıyor falan böyle. Sanki frikik atacak amına koyayım.
<chuckles>
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Ananı sikeyim.
Oy!
Çok iyiydi.
Allah çarpsın başım dolandı.
Çok iyi lan.
Aynen bu performansa ne dersin?
Bir çay içmiştik artık, yemeğe çıkalım o zaman.
Sen de bayağı gününü karnını doyurmaya sanki bu matkapla. <laughs> Matkapla yemek yedin, çay içtin.
Ne diyeyim abi ya?
Bir de evine de bıraktırt kendini. Son bir evine bıraktırtma matkabı yap da kız da evine gitsin. Taksiyle gitme matkap olsun.
Content mük seviliyorsun, yeni tanıdım, keyifle izliyorum.
Tamam.
Bu neydi? Hoşça kal.
Düzgün matkap yani ben taksiyle eve.
Hoşça kal aşkım mıydı bu? <laughs>
Aynen bu umduğumu bulamadım matkabı.
Hocam senden şey istiyorum bak. Kızı gördün, sinsi sinsi takılıyorsun. Peşindesin yani, anladın mı?
Tamam.
Boş bir anını arıyorsun. Ekipten ayrılsın, sürüden ayrılsın. Onu böyle birebir de yakalayayım, ben onu etkilerim zaten. Ama matkap aktif böyle. Hafiften böyle yanından geçiyorsun, değiyor gibi oluyor ama girmiyor yani, anladın mı? Değdirmiyorsun yani matkapı hani, anladın mı?
Sürtüyorum sadece.
He.
Tamam.
Geldin ve gittin mi?
Evet, geldim ve gittim.
Güzel. Şimdi senden bir şov artık, şov istiyorum. Aylin bak bu şovu da herkese yapmaz. Matkapçım önünde sıvalı 10 numara bir duvar var.
Evet.
Çıldırman lazım. 10 numara sıvalı, boyalı, yağlı boyalı bir duvar var.
Tamam. Tamam.
Ama duvar o kadar lezzetli gözüküyor ki yani anlatamam.
Tam istediğim gibi değil mi?
Şimdi senden üniversiteli matkap olmanı istiyorum.
<chuckles> Tamam.
Geçen geldiğinde liseli matkap olmuştun. Duvara değdirmiştin, girmemiştin, delmemiştin duvarı.
Aynen. Aynen.
Şimdi senden üniversiteli matkap olmanı istiyorum. Duvara yakın temastasın. Hafiften eşeliyorsun duvarı.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Israrcısın ama yani bir yandan da. <laughs>
Yürü be oğlum.
Ama bu ben sana söyleyeyim. Bu üniversite 3 matkabı ben sana söyleyeyim.
Ortamı çözmüş. Aynen doğru.
3 artık şu modda yani. Okul bitiyor ananı sikeyim modunda yani. <laughs>